Merhaba arkadaşlar, Arı Yayınları Fenito Fen Bilimleri Atölyem kitabı sekizinci sınıf sayfa yüz yirmi beş asitler ve bazların çeşitli maddeler üzerindeki etkileriyle devam ediyoruz. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Evet, asitler ve bazlar çeşitli maddeler üzerinde tahriş edici, aşındırıcı etkiler yaparlar. Kuvvetli asitler, yani neydi arkadaşlar? P H değerleri sıfıra yakın olanlar kuvvetli asitlerdi. Metaller ile tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar ve metal yüzeylerde aşınma, renk değişimi, delinme gibi tahribatlara sebep olurlar. Asitler aynı zamanda mermere de zarar verir ve aşındırırlar. Mesela uzun süre limon kesilen mermer tezgah aşınır arkadaşlar. Kuvvetli asitler cildimize, ete ve kumaşa zarar verir. Kuvvetli bazlar ise arkadaşlar cam, porselen ve cildimizde tahriş edici ve aşındırıcı etkiye sebep olurlar. Asit ve bazların temizlik malzemesi olarak kullanılması sırasında bu maddeleri kesinlikle birbiriyle arkadaşlar rastgele oranlarda karıştırmamalıyız. Asit ve bazların birbiriyle bir araya gelmesi tehlikeli sonuçlara sebep olabilir. Temizlik malzemelerini kullanırken koruyucu plastik eldiven, gözlük ve önlük kullanarak gerekli tedbirleri almalıyız. Mesela arkadaşlar çamaşır suyu biliyorsunuz, eğer üstümüzdeki kıyafetle temas ederse orada böyle bir beyaz bir leke oluşmasına sebep oluyor. O yüzden mesela önlük giymek önemli. Gözlük takmak gözümüzü korumak için, işte ellerimizi korumak için plastik eldiven giymek önemlidir. Aynı zamanda arkadaşlar bu malzemeleri de çocukların ulaşamayacağı yerlerde ve yiyeceklerden, gıdalardan uzak yerlerde saklamalıyız. Asit yağmurları var arkadaşlar. Asit yağmurları ve sonuçları nelerdir? Asit yağmurlarının temel sebebi fosil yakıtların yanmasıdır. Bunlara sebep nedir arkadaşlar? Arabaların egzozundan çıkan dumanlar, fabrika bacalarından çıkan dumanlar, işte evlerden bacalarından çıkan dumanlar fosil yakıtlar sebebiyle arkadaşlar havaya neler karışıyor? Karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gibi gazlar karışıyor. Ve bu gazlar arkadaşlar asit yağmurlarına sebep oluyorlar. Bu gazlar atmosferde su buharı ile tepkimeye girerek sülfürik asit, nitrik asit ve karbonik asit gibi kuvvetli asitleri oluşturuyorlar. Asidik özellik taşıyan bu gazlar arkadaşlar yağmurlarla beraber yeryüzüne düşüyor. Biz buna asit yağmuru diyoruz. Yani havadaki e, sülfürik asit, nitrik asit ve karbonik asitin yeryüzüne ulaşması asit yağmuruna sebep olması. Bunun sebebiyle arkadaşlar e, toprak zarar görüyor, bitkiler zarar görür, su zarar görür, tarihi eserler aşınırlar, metal eşyalar aşınırlar, zarar görürler arkadaşlar.
Asit yağmurunun önlenebilmesi için fosil yakıtları azaltmamız lazım. Fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynakları nedir? Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, su enerjisi gibi arkadaşlar. Bunlar tercih edilmeli. Fabrikaların bacalarına filtreler takılmalı. Arabaların egzoz bakımları da zamanında yapılmalıdır. İşte evlerde kömür kullanımı, yakıt olarak arkadaşlar kömür kullanımı azaltılmalıdır. Doğru yanlış bölümüne bakalım arkadaşlar. Bazlar cam, porselen gibi malzemelerde aşındırıcı etki yaparlar diyor. Evet, doğrudur. Asitler metaller ile tepkimeye girerek oksijen gazı açığa çıkarıyorlar diyor arkadaşlar. Hayır, oksijen değil hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Yanlış. Asitler mermere etki etmez. Yanlış, etki eder. Hatta uzun süre mesela bir limonu arkadaşlar tezgahın, mermer tezgahın üstünde unutursak orada aşınmaya sebep olduğunu fark edebiliriz. Temizlik malzemelerini kullanırken koruyucu gözlük, eldiven ve önlük kullanmalıyız. Doğru. Çamaşır suyu ve tuz ruhunun karıştırılması çok tehlikelidir. Evet arkadaşlar, tuz ruhu asittir, çamaşır suyu da bazdır. İkisinin birleşmesi tehlikeli sonuçlara sebep olabilir. Asit yağmurları arabaların metal aksamlarını aşındırır. Doğru. Asit yağmurlarına neden olan gazlar hidrojen, oksijen ve azottur diyor. Hayır arkadaşlar, neydi bunlar? E, kükürt yani S, karbon, C ve azot. N ile sembolize edilir. Asit yağmurlarını önlemek için güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmalıyız. Doğrudur. Fosil yakıt kullanımını azaltmalıyız arkadaşlar. Aşağıda verilen malzemeleri asit ve bazların etki etme durumlarına göre çizerek eşleştirelim diyor. Evet arkadaşlar, kumaşa e, asitler kumaşa etki eder. Şöyle yapalım. Asit kumaşa etki eder. Asit ete etki yapar. Asitler metallere etki yapar. Asitler mermere etki yapar arkadaşlar. Ama asitlerin cam ve porselenle doğrudan etki yaptığı gözlenme, gözlenmez arkadaşlar. Bazılar da arkadaşlar camlara etki eder. Porselen malzemelere etki eder. Cildimize yani ete etki eder arkadaşlar. Bir araştırmacı özdeş plastik kaplarda bulunan P H değerleri verilen eşit miktardaki sıvı içerisine özdeş mermer parçalarını atıyor. Daha sonra mermer parçasındaki değişimleri gözlemleyerek yandaki tabloya kaydediyor.
Buna göre araştırmacının deneyindeki değişkenleri tabloya yazınız diyor. Evet, sıvının pH değeri sıfır virgül üç iken arkadaşlar mermerin yüzeyi aşınmış. pH değeri on bir iken yani baz özellik gösteriyorsa mermerde aşınma olmamış. Burada arkadaşlar bizim bağımsız değişkenimizden bahsedelim. Bağımsız değişkenimiz nedir? Sıvının pH'ıdır. Sıvının pH'ı her iki deneyde farklı. Sıvının pH'ı bağımsız değişkenimiz. Sabit olan ne arkadaşlar? Maddenin cinsi, yani kontrol değişkenimiz maddenin cinsi, işte maddenin kütlesi, sıvının miktarı, kullandığımız kap aynı, sabit yani. Sıvının pH'ına bağlı olarak arkadaşlar ne değişiyor? E, mermerin yüzeyi aşınıyor veya aşınmıyor. Yani maddenin etkilenme derecesi aşınıp aşınmaması da bağımlı değişkenimiz olur arkadaşlar. Bulmacaya geçelim. Soruları cevaplayarak bulmacayı tamamlayalım diyor. Asit yağmurlarına neden olan bir gaz diyor arkadaşlar. iki numara yukarıdan aşağıya. Azot dioksit olabilir, kükürt dioksit olabilir, karbondioksit olabilir. Azot dioksit buraya sığdı. Tamam. Bazların aşındırıcı etki yaptığı bir malzeme cam veya porselen de olabilirdi. Yandığında asit yağmurlarına sebep olan enerji kaynakları fosil yakıtlar. Asitlerin etkileşime girerek hidrojen gazı açığa çıkardığı malzeme metaller arkadaşlar. Aşağıda verilen cümlelerdeki boşlukları uygun kelimeler ile tamamlayalım. Asitler ve bazlar yakıcı ve tahriş edicidirler. Sud kostik yani arkadaşlar sodyum hidroksit kuvvetli bazlara örnektir. Asitler metaller ile tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Cam ve porseleni aşındıran arkadaşlar bazlardır. Mermer tezgahının üzerinde limon kesmek mermerin zamanla aşınmasına sebep olur. Asitler metal kaplarda saklanmamalıdır çünkü asitlerle metaller tepkimeye girerler. Temizlik malzemeleri genellikle bazik özellik gösteren maddelerden üretilmiştir. İşte sabun gibi, bulaşık deterjanı, çamaşır deterjanı gibi. Asit ve bazları kullanırken arkadaşlar plastikten yapılmış eldiven kullanmalıyız. Tuz ruhu kuvvetli bir asittir arkadaşlar. Dişlerimizi fırçalarken kullandığımız diş macunu baz özelliklidir arkadaşlar. Bazik özelliklidir. Sirke, limon suyu gibi asit içeren maddeler marketlerde cam veya plastik kaplar içinde satılmaktadır. Metalde satılması e, riskli olabilir arkadaşlar. Metalle asit tepkimeye giriyor demiştik.
Asit yağmurlarının önlenmesine yönelik çözüm önerileriniz nelerdir? Örneklerle açıklayınız diyor. Evet arkadaşlar, ne yapacağız? Fosil yakıtları azaltacağız. İşte fabrika bacalarına filtreler takacağız dedik. Arabaların egzozlarının, işte aksesuarlardan çıkan gazların takibi için egzoz bakımları yapılmalı. İşte mümkünse zaten e, araç tek başımıza araç yerine arkadaşlar toplu taşıma araçlarını kullanmalıyız. Fosil yakıtlar yerine güneş, rüzgar, hidroelektrik, jeotermal gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmalıyız. Asit yağmurları ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor arkadaşlar. Asit yağmurlarına sebep olan gazlar ne demiştik? Karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit arkadaşlar. Asit yağmurları nasıl oluşuyordu? Asit yağmurları karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gibi gazlar arkadaşlar atmosferde su buharı ile tepkimeye girerek birleşerek asitleri oluşturuyor. Bu asitler de arkadaşlar yağmur yağdığı sırada gökyüzünden yeryüzüne iniyorlar. Asit yağmuruna sebep olmuş oluyorlar. Toprağa zarar veriyordu. Yani suya zarar veriyor. Tarihi eserlere, metallere zarar veriyor. Olası sebepleri nelerdir asit yağmurlarının arkadaşlar? Fosil yakıtların kullanılması, fabrika bacalarından çıkan dumanlar, arabalardan çıkan egzoz dumanı arkadaşlar. Asit yağmurlarının olası sebepleriydi. Asit yağmurlarının sonuçları neler arkadaşlar? Tarihi eserler aşınıyor ve zarar görüyor. Araçların metal kısımları aşınır. Arabamızın arkadaşlar dış tabak, dış kaportası metaldir. Metaller arabamızı aşındırabilir yani asit yağmurları. Ağaçlar kurur, toprağın kalitesi, verimi düşer. İşte suyun kalitesi düşer arkadaşlar. İçtiğimiz suya da karışabilir. E, bitkilerin kullandığı suya da karışıyor. Toprağın verimini düşürüyor. Ağaçlar kuruyabilir. Aşağıdaki tabloda bazı kuvvetli asit ve bazlar verilmiştir. Bu maddelerin formüllerini ve asit baz olma durumlarını boşluğa yazınız diyor. Evet arkadaşlar, tuz ruhu halk arasındaki adıyla tuz ruhudur. Bilimsel adı arkadaşlar hidroklorik asit, H C L diye gösterilir. iki numara arkadaşlar sud kostik halk arasındaki ismidir. Yani kimyasal adı arkadaşlar sodyum hidroksittir. Gösterimi N A O diye gösterilir. Bazdır. Yine halk arasındaki adı kezzap olan arkadaşlar nitrik asit. Bu da H N O üç diye gösterilir. Yani halk arasında arkadaşlar bildiğimiz kireç. Bunun da sembolü arkadaşlar, daha doğrusu formülü kalsiyum hidroksit. Şöyle yazılır C A O iki diye. Bu da bir bazdır.
Potas kostik yani arkadaşlar bu da potasyum hidroksit, halk arasındaki ismi. Potas kostik diye geçiyor. Bilimsel adı potasyum hidroksit. Formülü K O H'dir. Zaç yağı arkadaşlar bu da sülfürik asit. Kimyasal adı, halk arasındaki adı zaç yağıdır. H iki S O dört diye gösterilir. Dikkat ederseniz arkadaşlar şimdi formülünde H olanlar asit. Formülünde O H olanlar bakın O H, şurada da O H var, O H var. Bunlar bazdır. Bakın burada formülünde H var, asittir. Yani genellikle böyledir. Mesela ama özel durumlar da var arkadaşlar. N H üç yani amonyak formülünde H vardır ama asit değil bazdır mesela arkadaşlar. Öyle istisna durumlarda olabiliyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.